Arkadaşlar, ben Ozan Kral. Arkadaşlar geçelim beş e, M C sorunundayız. Bu arada telefon yiyeceğim. Ben şunun sesini kısmam gerekiyordur. Ee, bana çok bir dakika, ne diyor? Tamam. E, M C sorunundayız dediğim gibi S C dört adlı map'teyiz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenerek yorum atarak ben size sol istediğim bu arada. Eee bugün konum e, artık e, iki günde, yani iki günde ya bilmiyorum, bir karar aldım, onu biraz sonra size açıklayacağım. Şu an ne olduğunu açıklayamıyorum size. Abi fazla bir bok alamadık ortadan da. Demek istemeye çalıştığım şu şey, e, dün iki tane Survival Games videosu, videosu atmıştım arkadaşlar, biliyorsunuz. E, şimdi şunu şöyle boostlayalım da ben şuradaki chest'i almak istiyorum. O diğerlerini alabilir. Şuradakini alalım, tamam abi. Şimdi ben şöyle gideceğim. Abi dur. Abi şunu at. Şunu giy. Tamam, çok güzel. Hatta onu da giyemedim. Bir ben direkt şuradakileri almaya gideceğim. Biliyorsunuz dün iki tane Survival Games videosu attım. Ee, artık her gün iki tane Survival Games videosu atmaya çalışıyorum. Ee, umarım bu istediğim şeyi de yapabilirim. Ee, yani şu anlık e, videonun başından anlamışsınızdır. Ee, her iki, iki günde bir veya e, yani ben onu ayarlayacağım arkadaşlar. Ya kısacası videonun başından anladığınız gibi videonun başını şu an düşünüyorum. Her gün e, Survival Games e, o videonun başlığını yaparım diye düşünüyorum. Koyarım diye düşünüyorum. Ama tabii ki de her gün gelmeyebilir. E, iki tane Survival Games, başka videolar da atabilirim. Her gün atarsam Survival Games, e, Survival Games'ten canı sıkılır. Şurada bir chest vardı ama nerede olduğunu hatırlamıyorum abi. Nice. Nice abi, perfect abi, nice. Sıçtık abi, ben şimdi buradan da atlayamam abi. Parkur pro. Şekil A'da gördüğünüz gibi parkur pro. Şunu da kır. Şuradan şöyle de atla. Şu ağaçtaydı galiba. Şöyle ben şimdi bunun her tarafını araştırdım. O iki chest'te ne bulurum? Yani anca bulurum. Bir tanesi burada. Tamam, yan yanalar galiba, bilmiyorum. Yok, odunmuş abi şimdi. Şunu giy abi. Ee, şunu da giy şimdi. Şöyle şunları birleştir. Ee, şunu şunu at abi. Tamam, bir tane daha vardı. Orada neredeydi? O da şuradaydı galiba. O benim biraz önce açtım abi. Diğeri nerede? Diğeri diğeri diğeri. O da buradaymış. Bundan da iyi şeyler çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şu, e, şunu al. Şunu at abi, adam geliyor. Şimdi bakayım bir onun durumuna. Alır mıyım abi? Alırım belki. Aldım mı? Alamadım. Kaç abi, kaç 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 abi kaç. Makro galiba. Galiba makro arkadaşlar. Bilmiyorum ama galiba makro.
Yanarsa çok güzel olacak. Yanıyor abi, çok güzel, çok güzel. Adam nasıl bir makroysa amına koyayım. Hala kovalıyor beni. Adam kendi çok güveniyor arkadaşlar. Bir daha yaktım arkadaşı. Şu an altı kalp canı falan filan gitti abi. Şurada bayağı bir kapışma var. Ben şuradan bir tüy yiyeyim. Ee, her gün iki tane Survival videosu atmaya çalışacağım dediğim gibi. Biraz canım rejenlensin, onları da alacağım. Abi adam peşimden geliyor. Neden benim peşimden geliyorsunuz ya? Öf abi, orada adam varken bak benim peşimden geliyor. Şimdi canım full olsa ben bunu döner, döner öldürürüm ama ok da atıyor. Yani sen bayağı prosun bak, cidden bayağı prosun sen. Şimdi gitti diğerine daldı. Canımın rejenlenmesini istiyorum ben. Ee, canımın rejenlenme hakkını kullanmak istiyorum. Şimdi şunlara dalacağım abi ben. Hemen şunu da ye. Ee, şunlara dalacağım abi ben. Sen bir ölsene. Bu öldü abi. Çok güzel. Aradan bir adamı çıkarmış olduk. Abi bu adam yine geldi bana. Abi senin ananı sikeyim ben, ananı ananı. Bak küfür ettirdi bana bak. Küfür ettirdi ya abi. Abi tam hileler derken yine bu. Küfür etmeyeceğim. Etmeyeceğim abi küfür. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. İnşallah ölürsün lan. Öldürün şu soktuğumun makrosunu ya. Öldürün abi şu soktuğumun makrosu. Bak adamın adamı nasıl da öldürdü. Belasını sikti adamın bak. Belasını sikti. Ben buna dalacağım, makro olduğu için hemen öldürmek istiyorum. Canı da azdır diye düşünüyorum. Abi ok atma. Diğeri clean up'a gelecek. Aldım abi. Kaç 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 kaç. Kaç abi, makroyu öldürdük. Diğeri clean up'a geliyordu. Sikerim onun itemlarını. Kaç abi hemen kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Ölsem de arkadaşlar ben bu videoyu yatardım. Ee, artık ben bu videoyu yatarım ölsem bile. O kadar aksiyon yaşadık, adam öldürdük. Dediğim gibi ölsem bile ben bu videoyu yatarım abi. Bu da bana mı target attı? Sen de bana mı target atıyorsun bebeğim? Sen niye? Asiktir. Bundan kılıcı var galiba. Neyse yaktık en azından orada. Ha, tahta kılıcım var ya. Tahta kılıcım var ama ayıptır ya. Havada vurdu. Artı bir. Neyse şunu da yiyeyim hemen. Abi gelme be. Gelme be. Gelme be. Gelme, kaçarım yani, benim için sıkıntı yok abi. Diamond kılıcı var bu arada. Diamond kılıcı var. Diamond kılıç. Evet öldük öldük. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, öldük. Abi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için aşağıdan videoyu beğenerek ve yorumlar yapmayı seviyorsanız hepinizi seviyorum. İyi günler, yayınlar. Böyle olmasını istemezdim ama gerçekten vaktim yok. Bay bay.